Canlar yanar kana kanay, melhem gerektir mazlumay. Ümmet gerek haykırmaya, zulüm var dünyada zulüm. Myanmar Türkistan'ında, Filistin Orta Doğu'da, canlar yanar kana kana, zulüm var dünyada zulüm. Zaman sustuysa ülkende, aklını yorarsan eğer. Zaman sustuysa ülkende, aklını yorarsan eğer. Çağır Allah'ı sen çağır, merhameti çoktur onun. Çağır Rabbini sen çağır, merhameti yüce onun. Canlar yanar kana kanay, melhem gerektir mazlumay. Ümmet gerek haykırmaya, zulüm var dünyada zulüm. Yoruldum ben demem yeter, hasretin gözümde tüter. Yoruldum ben demem yeter, hasretin gözümde tüter. Kerem'den Mecnun'dan beter, ararım seni Habibim. Kerem'den Mecnun'dan beter, ararım seni Habibim. Canlar yanar kana kanay, melhem gerektir mazlumay. Ümmet gerek haykırmaya, zulüm var dünyada zulüm. Myanmar Türkistan'ında, Filistin Orta Doğu'da, canlar yanar kana kana, zulüm var dünyada zulüm. Çaresi yoktur derdimin, ateş sarmış bak ümmetin. Çaresi yoktur derdimin, ateş sarmış bak ümmetin. Canlar yanar kana kana, melhem gerektir mazlumay. Ümmet gerek haykırmaya, zulüm var dünyada zulüm. Canlar yanar kana kana, melhem gerektir mazluma. Ümmet gerek haykırmaya, zulüm var dünyada zulüm.